Evet, şu anda Ali ile ben merhaba. Motorda arka serbest. Buraya Polyak grubu yolu mu?
Polyak.
Polyak sesini Polyak grubu. Ve şu anda motorla hız limitleri zorluyoruz. Galiba lastik patladı. Durup bakacağız. Patladıysa yedik babayı. Aa, ciddi mi diyorsun sen? Ben şaka yapıyorsun sandım ama.
Ben asıyorum. Bir şey yokmuş, tamam. Çok sıcak olduğu için asfalt erimiş ve cız diye ses çıkıyordu.
He he. Arkada araba geliyor.
Her şey.
Evet, arabayı çekiyoruz.
Kavga etme. Ama ne yapıyorsun oğlum? Ani hareketler yapmayın.
Arabayı çekiyoruz.
Çekiyor ya. Kavga etme.
Yaklaşıyor. Mahmut Hoca geliyor. <laughs>
Ne bağırıyorsun? Nereye gidiyorsun? Şu anda Kayra Beach'e doğru gidiyoruz.
Kayra.
Dikilinin ta diye
Evet, biraz beach görüntüsü vereceğim size ama göremiyorum.
Diskoları göster, diskoları.
Evet, burası da e, burası ünlü Caprice Disco'ymuş.
Kapris disco, eski diskomuz.
Şimdi Club Paradise'e geçiyor. Az sonra Ayra'ya geliyoruz.
Ayrıca gidelim bir su.
Ayra. Ne suyu ne yapacaksın? Devam bas.
Oğlum bir şeyler içelim ya.
Ya alırız oradan, devam bas. Kesme beni. Burası da Ayra Beach Club.
Bir disco oğlum ya.
Ben Beach Club diyorum sana ne? Sahilde iki yüz metre. Şimdi aşk zamanıdır. Arkadan Şahin geliyor. Evet, bu da Şahin değil. Şahin geliyor.
Ya. Ya manyak mısın oğlum sen ya?
<laughs> Abi babam, adam meşhur olacak, daha ne sesin ya.
Ya Kaptan.
Kapa. Neye basayım?